Karınca ile ilgili birkaç bilgi vereyim size. Efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Deveye bakmıyorlar mı? Aslında deveden bahsediyor. Bütün hayvanlara orada işaret var. Bütün hayvanların yaratılışında ihtişam var. Okyanuslarda hala keşfedilmemiş yaratıklar var. Allah'ın kudretinin büyüklüğüne bakınız. Neyle Allah'ı meydan okuyorsun? Anne rahminde sen bir cenindin, daha önce bir suydun annen babanın vücudunda. O su cenin haline geldi, efendim döllendi, çocuk oldun, büyüdün. Şimdi de Allah'la yarışıyorsun. Yüce Allah kainatı yaratırken insana sonsuz efendim yetenekler verir kainatı anlaması için ve Hazreti Süleyman ile ilgili hadiseyi Neml yani Karınca suresi, Nahl suresi, işte Arı suresi, Kur'an-ı Kerim'de bu tür sureler var ki insanoğlunu Ankebut suresi, Örümcek suresi hayvana dikkat çeker Kur'an-ı Kerim. Hazreti Süleyman ordusuyla geçerken Karınca Bey'i diyor ki nihayet Karınca Vadisi'ne geldiklerinde karıncaların bol olduğu bir yere Hazreti Süleyman'ın çok muhteşem bir ordusu var biliyorsunuz. Bir karınca şöyle dedi: ey karıncalar, yuvalarınıza girin. Aman Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin. Denir ki Hazreti Süleyman bunu duydu. Hazreti Süleyman karıncaların konuşmalarını bilirdi yani. Onların konuşmalarını anlardı. Derdi ki ben Süleyman'ım. Benim karıncaları ezmeyeceğimi bilmiyor musun? Ey işte karınca beyi veya karıncaların lideri. Karınca dedi ki ey Süleyman, biliyorum, onun için farkına varmadan dedim. Karıncanın Hazreti Süleyman'la konuşmasındaki edep, bir peygambere hitap ederkenki edep. Onun için ben farkına varmadan zarar verir dedim. Siz farkına vardığınız halde zarar vermezsiniz. Onun bu sözünden dolayı Süleyman neşeyle gülümsedi, tebessüm etti ve ey Rabbim dedi, gerek bana gerekse anne babama Hazreti Davud'a verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut olacağın iyi işler yapmaya beni muvaffak kıl. Rahmetinle beni iyi kulların arasına kat diye duası var Hazreti Süleyman'ın. Biraz karıncanın yaratılışıyla ilgili şeyler söylemek istiyorum. Eğer müsaade ederseniz, ama bir veteremiz var. Peki dinleyelim hep beraber veteremizi.
Yaratılış mucizeleri, karıncalar.
Yüce Allah, insanların kendi büyüklüğünü kavrayabilmeleri için evrendeki düzeni sayısız detaylarla birlikte yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de de dikkat çekilen, karıncaların yaptıklarına şaşırmamak elde değildir. Karıncalar, toprağın hava almasına ve humus yönünden zenginleşmesine katkı sunarlar. Ormandaki ağaçlara zarar veren böceklerle beslenirler ve doğanın dengesinin bozulmasını önlerler. Karıncaların toprak içine açtıkları deliklerden yağmur suları süzülerek yeraltı sularının oluşmasına yardımcı olur. Tohumları yuvalarına taşıyarak onların filizlenmesine ve çoğalmasına katkı sağlarlar. Et yiyen karınca cinsleri ölmüş hayvanları yiyerek salgın hastalık oluşmasını önlerler. Bugün yaşayan tüm karıncaların toplam ağırlığı, yaşayan tüm insanların ağırlığından daha fazladır. Kendi vücut ağırlıklarının 20 katını kaldırabilirler. Toplam karınca popülasyonunun 1 katrilyon olduğu tahmin edilmektedir. Kanuni Sultan Süleyman'ın karıncalarla ilgili hocasıyla arasında geçen konuşmaysa dinimizin karıncaya bile ne kadar hassasiyetle yaklaştığının en güzel örneğidir. Kanuni Sultan Süleyman şöyle der: Meyve ağaçlarını sarınca karınca, günah var mı karıncayı kırınca? Hocası tarafından verilen cevapsa, yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Akılları durdurucu duyguları karıncaya ilham veren Allahü Teala'nın hikmetlerini anlamak ve anlatmak mümkün müdür?
Evet, karıncaya bu ilhamı, bu aklı veren kim? Kendi kendine mi? Tabiat mı? Tabiat karıncanın parmakları arasında, ayakları altında eziliyor. Bu muhteşem dengeyi sağlayan, bu muhteşem dengeyi koruyan, kollayan mekanizmayı bir matematik hesabı içinde ince dokuyan bir güç var, bir kudret var. Sonsuz kudretin adı Allah'tır. Ona ilah de, ona Tanrı de, ne desen de. Yeter ki onun Allah olduğunu bil, tek yaratıcı olduğunu bil ve ona gireceğinin farkına var. İstersen Tanrı de. Bizim için hiç önemli değildir. Niyetiniz önemli orada. Sözlere takılmayız. Ama en özel isim Allah'tır Allah için. Karıncayı bilen, derinlikteki balığı bilen, soluk almasını işiten Allah'tır. Nasıl bir kudret ya Rabbi? Ne kadar güzelsin, ne kadar muhteşemsin, ne kadar büyüksün, ne kadar kudretlisin.
O kadar güzelsin ki güneşi yarattın, renkleri yarattın. Bu hayvanlara şekil verdin. Muhteşem bir denge, bir sanat, bir ilim. Hepsinin sahibi sensin. İnsan nasıl seni inkar eder? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetini inkar edip durursunuz siz? Bir bakın bakalım. Kur'an-ı Kerim onun için tedebbür diyor bol bol. Akıl edin, akıl edin, tefekkür edin, anlayın, çözün diyor. Yere bak, göğe bak, yeri dolaş. Arkeolojik kazılar yap, kainatı tanı diyor. Öncekilerin nasıl helak olduğunu, nasıl yuvalar kurduklarını, koca koca evler yaptıklarını gör. Bugün piramitlere baktığımızda bir dehşetle hem ürperiyoruz. Nasıl yapıldı, nasıl bir güçle, nasıl o taşlar taşındı oraya. Değil mi? Kaç bin yıl önce tefekkür ediyorsunuz. Tabii ki piramitlerin yapılmasında kaç insan da helak oldu. O da benzeri bütün yapıtlarda insanların nasıl yok olduğunu, nasıl perişan olduğunu da o da işin ayrı boyutu, tefekkür etmek lazım. Her yol, her tefekkür, her tezekkür, her akıl bizi Allah'a götürür.